Sevgili kovalar, yükselen kovalar, umarım her şey yolundadır. 2024 size nasıl davrandı bilmiyorum ama 2025 ile ilgili birazdan konuşacağız. Ve umarım sizlere iyi gelecek bir yol haritası çizebileceğiniz bilgileri aktaracağım. 2025 gümbür gümbür geliyor. Neptün, Uranüs, bunun gibi jenerasyon gezegenleri de burç değiştiriyor. Ay düğümleri burç değiştiriyor. Jüpiter'in, Satürn'ün burç değiştirdiğini görüyoruz. 3 tane büyük retromuz var. Yani gerçekten gökyüzü çok hareketli. Hepimizi farklı farklı alanlarda etkiliyor ve en önemlisi kolektif bir şekilde enerjinin bambaşka bir boyuta doğru evrildiğini hepimiz izleyeceğiz. Biraz daha böyle kova çağının ayak seslerini daha net duymaya başlayacağız ama kendimiz olmanın, kendi hayallerimizin peşinden koşmanın öneminin de altının çizildiği bir yıl olacak. Nerede fedakarlıklar yaptık, nerede daha fazla aslında işbirlikçi olabilirdik, uyum içinde hareket edebilirdik, bunları görmeye başlayacağız. Bir yandan ay düğümlerinin değişmiş olması aslında ülkemiz için de çok büyük şeyler getirecek ve hepimizin unutamayacağı bir sene olacağını düşündürüyor bana bütün bu etkiler. Şimdi hazırsanız hemen yorumlara başlayalım. Hemen Satürn'le başlayalım. Satürn bizim eli sopalı öğretmenimiz, yani karmanın lordu dediğimiz o dersleri veren, bizi sınavlara sokan, bizi son derece zorlayan ve bir şeyleri kafamıza vura vura öğreten o gezegen. O yüzden Satürn'ün geçişleri bu sene hangi alanlarda zorlandığınızı daha çok ortaya koyacak aslında. Biraz daha benim size tavsiyem bu alanların üzerine gitmeniz, sorumluluk almaktan ve bu alanlarla ilgili hayallerinizi gerçekleştirme çabası göstermekten kaçınmamanız. Çünkü Satürn Balık ve Koç'ta transit yapacağı için hem hayaller hem de onun uğruna yapılacak olanlar, onun uğruna verilecek mücadelelerden bahsedecek. O yüzden Satürn'le ilgili anlatacağım her şey hem bu sene yaşayabileceğiniz zorluklar olarak hem de onların üstesinden nasıl gelebileceğinizin yöntemleri olarak dinlemenizde fayda var. Satürn bu senenin ilk yarısında ikinci evinizdeki transitini yapıyor olacak. Yani alma verme dengesini sağlama, maddi konulardaki o gelişmelerin düzenini bir oturtabilme, biraz zorlandığınızın farkındayım. İlk yarısı yılın biraz yine böyle geçecek. Yani gelir gider tablosu oluşturmak, kazançlarınızın sizi nereye götürebileceğine bakabilmeniz ve yeni para kazanma yöntemleri bulmaya çalışacağınız bir dönem var aslında önümüzde. Satürn burada size diyor ki elindekiyle ne yapabilirsin buna bak aslında. Çok büyük riskli girişimler için çok uygun bir dönemde değilsiniz. Daha ziyade böyle bir sistem oturtmak için ya da başladığınız bir şeyde daha kalıcı hale gelmek için güzel bir sene. Satürn size diyor ki elindekini kullan, yeni şeyler yaratmanın yolunu bul ve en önemlisi bunları doğru bir şekilde kullanmayı öğren. Diğer yandan belki size kendinizi biraz değersiz, işlevsiz hissettiren deneyimler olabilir. Hiçbir şeyin sizin değerinizi belirlemesine izin vermeyin bana kalırsa. Çünkü Satürn ya da bir başkası ne kadar kıymetli olduğunuzu değiştirmeyecek. Sadece size hatırlamanız için deneyimler getirecek. Bunu unutmayın. 25 Mayıs 1 Eylül arasında Satürn Koç burcuna geçecek. Yani sizlerin 3. evinde hareket ediyor olacak. Kısa bir dönem gibi görünüyor ama bir sonraki yılın fragmanı olacağı için Lütfen iyi gözlemleyin. O dönemde yaşayacaklarınız, devamı gelecek şeyler, o dönemde başlatacaklarınız, ileride karşınıza çıkacak şeyler. Ne kalıcı olsun istiyorsanız bu süreçte onu başlatın derim ben. Özellikle iletişim şeklinizde biraz daha bencil ve ben bunu istiyorum, ben bunu böyle yaparım dediğim budur gibi davranabilirsiniz. Bence bunlara dikkat edin. Böyle bir şey için uygun bir dönem değil aslında ama kendi isteklerinizi ortaya koymanız için yine de çok güzel. Kardeşlerinizin hayatlarıyla ilgili gelişmeler sizi birazcık daha sorumluluk sahibi olmaya itebilir. Onların hayatlarıyla ilgili durumlar sizi birazcık daha sorumluluk almaya itebilir. Bir bakmışsınız bütün gündeminizde onlar var. Diğer yandan yakın çevreniz de yine bu sorumluluk alanına dahil. İnsanların yardıma ihtiyacı olduğunda yardım eli uzatmaktan asla çekinmeyin. Ama Satürn Koç'a geçeceği için burada biraz da sınırlarınız olması gerektiğini unutmayın. Elinizi verip kolunuzu kaptırabileceğiniz bir süreç var çünkü önümüzde. Araba alıp satmak isteyenler için bu 3 ay kıymetli. Ehliyet almak ya da araç sürme korkusuyla yüzleşmek isteyenler için yine bu 3 ay kıymetli. Eğer ticari faaliyetleriniz varsa, pazarlama, reklamcılık, sosyal medya gibi gündemleriniz varsa yine bu 3 ayda bunlar da epey hareketlenecek. Sorumluluk almaktan kaçmayın. Hayalinize giden yolun her bir taşını tek tek döşeyeceğiniz güzel bir sene olacak. Eylül ayı itibariyle Satürn tekrar Balık burcuna gerileyecek ve ikinci evinizde para kazanma yöntemlerinizde sizi yormaya <laughs> devam edecek. Aslında tam da yormak gibi değil çünkü biraz daha burada hani neler yaptın bir gözden geçir, eksiğin var mı? Bak çünkü bu sistem bundan sonra böyle devam edecek diyen bir transit bu. O yüzden hiç eksik kalmadığından emin olmanızda fayda var. Hep kötü şeylerden mi bahsedeceğiz? Biraz da Jüpiter'den konuşalım. Jüpiter bizim için gerçekten de hayatta şansı, fırsatı, bolluğu, bereketi temsil eden, hayata bakış açımızı temsil eden ve bizlerin gerçekten de daha şifalanabildiği, daha derin bakabildiği alanları temsil eden bir gezegen. Her birimizin doğum haritasında bir Jüpiter var, evet. Ama bu Jüpiter'in yanında bir de transit Jüpiter etkileri olacak. Yani transit Jüpiter etkisi de o sene hangi alanlarda daha şanslıyız? Bunlardan bahsedecek bizlere. Jüpiter 5. evinizden geçiyor. Ta Haziran'a kadar da bu transitini devam ettirecek. Hayattan daha çok keyif alacaksınız. Çalışırken bile hayattan keyif alacaksınız aslında. O yüzden çok güzel. Çocuk sahibi olmak isteyen kovalar için verimli bir dönem. Çocuk sahibi olmak istemeyenlerin dikkatli olması gereken bir transit etkisinden söz ediyoruz. Hali hazırda çocuğu olanların da onlarla ilgili gündemleri olacak. Oralarda sorumluluk almanız, onlarla ilgili daha böyle elinizi taşın altına koymanız gerekecek aslında. Yeni hobilere başlamak, yeni kalıcı ve size memnuniyet veren, sizi mutlu eden hobilere başlamak için iyi bir zaman dilimindesiniz ama ne olursa olsun hayattan keyif aldığınız şeyleri yaptığınızdan emin olun derim ben. Çünkü Jüpiter orada bir şeyleri büyütecek. Belki size bak senin hobin yok ya da bak senin hobin var ama artık sana hizmet etmiyor diyecek ve orada bir şeyleri değiştirmeye çalışacak ki siz daha mutlu, daha Derinlemesine dalabilen, hayatın kendisinden daha keyif almayı becerebilen bir yapıya bürünün. Haziran ayında Jüpiter Yengeç Burcu'na geçip sizlerin 6. evindeki transitine başlayacak. Yani günlük rutinde böyle bir koşturmaca yok. Yani bugüne kadar çalıştıklarınızı unutun. Hiçbir şeye yetişemediğiniz, her şeye koşturmak zorunda olduğunuz, bir günün size böyle 48 saat gibi geldiği bir yıla giriş yapıyorsunuz. Yılın ikinci yarısı bence biraz böyle geçecek. O yüzden sorumluluk bilinciniz yerindeyse sorumlulukları dağıtmayı lütfen deneyin. Her işe tek başınıza koşturmayın. Her şeyi siz tek başınıza yapmaya çalışmayın. Her taşın altından da siz çıkmayın. Buna dikkat edin çünkü siz sorumluluk aldıkça size yükleyecek olanlar da var bu arada. Yani çalışma hayatınız da hareketleniyor. İş ortamınız, birlikte çalıştığınız insanlar, ekipler genişleyebilir. Belki kendinizi oraya daha ait hissedebilirsiniz. Çünkü orada size sağlanan bir güzellik var aslında. Yani çalışma hayatında işler çok yolunda ama günlük rutin işte çok yoracak yani o kadar çok çalışmak. Ama bundan da keyif alacaksınız yine de, bunu <laughs> görebiliyoruz şimdiden. Bununla birlikte şöyle bir sağlığınıza dikkat etmeniz gereken, kendinize bir çeki düzen vermeniz gereken bir sene. Bence rutin kontrollerinizi şimdiden yaptırın, o zamana bırakmayın. Çünkü bir problem varsa Jüpiter onu büyütür, bakın. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. O yüzden problemi siz önden tespit edin ki önlemini de alabilin. Bağışıklığınızı artırın, spor yapın, sağlıklı beslenin. Çünkü bunların hepsine ihtiyacınız olacak. Eğer bunları şimdiden yapmaya başlamazsanız zaten yılın ikinci yarısında Jüpiter bu etkilerle gelecek. Yeni bir beslenme şekli, spor rutini içeren bir hayat, bunların hepsi günlük hayatınıza dahil olacak aslında. Bunları yapmalısınız da diyelim. Gelelim ay düğümleri yolculuğuna. Tutulmalar bu sene sizi nerelerden etkileyecek? Bir de bunlardan bahsedeceğiz. Ocak ayına girer girmez hemen ay düğümleri burç değiştiriyorlar ve Koç terazi aksından Balık Başak aksına doğru yol alıyorlar. Bu sene Kuzey ay düğüm Balık burcunda, Güney ay düğüm ise Başak burcunda hareket edecek. Yani biraz daha empatinin, anlayışın, fedakarlığın dozunu ayarlamamız gereken, inanç sömürülerinden uzak durmamız gereken, akılcı, mantıklı yaklaşmamız gereken, bu iki uç arasındaki dengeyi sağlayarak hareket etmemiz gereken bir süreçten bahsediyoruz. Dediğim gibi özellikle ülkemiz için çok önemli bir süreç ama bireysel olarak da tabii ki her birimize etkili olacak. Kuzey Ay düğüm Balık 2. evinizden, Güney Ay düğüm Başak'ta 8. evinizden geçiyor. Bu maddi konular gündeminizde demektir bu sene. Gerçekten de hayatta size en çok yoran, belki de en çok zorlandığınız şey bu alma verme dengesini sağlamak, para kazançlarınızla harcamalarınız arasındaki objektif bakış açısını sağlayabilmek. Kazanıyorsunuz, nasıl daha fazla kazanabilirsiniz, maaşınız nasıl daha artabilir? Yani bütün bunları çok çok düşüneceğiniz, belki de yeni kazanç kapıları oluşturmak için çaba harcayacağınız ya da kariyerde kendinize daha sağlam bir yer edineceğiniz bir süreç var önümüzde. Aynı zamanda bu büyük borçlar altına girmemeyi de beraberinde getirir. Bu sene riskli yatırımlar için, büyük borçlar altına girmek için, krediler çekmek için verimli bir sene değil. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bence 2025'i pas geçin böyle şeyler için.
Çünkü çok büyük bir şansınız yok bu konuda. İşte krediyi çok yüksekten çekmiş olursunuz, yarın düşer, alsat yapacak olursunuz, yüksekten alır düşükten satmak zorunda kalırsınız. Buralara dikkat edin. Bu toplara bence çok girmemeye çalışın. Finansal güvenliğiniz ve sağlam yapılarınız için çalışmaya odaklanın. Sağlığınızla ilgili yine görmezden gelmeyin semptomları. Çünkü dönüşmeniz gereken bazı alanlar var ve son olarak ortaklı işlerden biraz daha uzak durmanız gerekiyor. Evliyseniz eşinizin parasıyla ilgili de bazı düşüşler ya da beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Ya da orada artık şu olabilir: Kuzey Ay düğümü ve Satürn'ün ikinci evinizden geçmesi sizin artık orada çok net bir tablo çizebilmenizi sağlayacağı için artık eşimin hani parasına ihtiyacım yok, o da onu kendisine harcasın. Bilmiyorum, belki böyle bir şey diyebilirsiniz. Ortak bir geliriniz varken artık o olmayabilir gibi gibi şeyler. Bütün bunlar aslında bu sene sizleri bekliyor diyebiliriz. Ne dedik? Bu sene 3 tane kişisel gezegen retro yapıyor. Mars, Venüs ve Merkür. Gezegenlerin üçünün aynı sene retro yapması tabii ki enerjiyi biraz daha içe döndürüyor ama halledeceğiz, sıkıntı yok. Hatırlatmak istediğim şey Şubat sonuna kadar Mars'ın retro hareketi öncelikle. Enerjimizin biraz daha bize dönmesi gerekiyor. Dışarıya karşı öfkeli ve dürtüsel olabiliriz. O savaşlarına, kibre yenik düşebiliriz. Buralara çok dikkat edin. Birlikte sevdiğiniz, saydığınız ve bana ait dediğiniz alanları savunmak zorunda kalabilirsiniz. Buralarda da biraz daha özenli olmaya çalışın derim. Mart-Nisan ayları arasında hem Merkür hem Venüs retrosunu yaşayacağız. Çokça içe dönmemiz gereken, hayatın çok yavaşladığı bir dönem olacak aslında. İkili ilişkilere çok dikkat etmek lazım. Burası biraz öncü ve değişken burçları etkileyecek ama tabii ki hepimizi etkiliyor aslında. İkili ilişkilere dikkat etmek lazım. En sağlam dediğimiz ilişkilerin bile sarsılmaya müsait olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Hem değersizlik hissi hem iletişim sıkıntıları bir arada olacak. O yüzden bu süreçte yine her şeyi 3-5 kere kontrol etmekten, emin olmadan harekete geçmemekten zarar görmeyeceğiz. Lütfen bunlara dikkat edin. Temmuz-Ağustos aylarında bir Merkür Retrosu daha yaşayacağız. Oralarda da biraz daha böyle söylemler egoist olabilir, daha yukarıdan bakabiliriz, daha tepeden bakabiliriz. Biraz küstahça şeyler yaşanacak olabilir. Buralara dikkat etmekte kesinlikle fayda görüyorum. Ve Kasım ayına geldiğimizde yılın son Merkür Retrosu'nu yaşayacağız. Kasım ayında da yine eğitim öğretim faaliyetleri, iletişim faaliyetleri sıkıntıya düşebilir. Diğer yandan yazışmalarınıza, alışverişlerinize dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Ama size şunu söylemeyeceğim. Merkür retrolarında, Venüs retrolarında bunu bunu yapmaktan uzak durun demeyeceğim. Çünkü her retronun kendisine has bir enerjisi var ve bir şeyleri yasaklayarak ilerleyemeyiz. Evet, tabii ki yeni başlangıçlar için en ideal zaman değildir. Ama yapılması gereken şey karşımıza yeniden gelen konular olursa onları farklı bir gözle değerlendirmek aslında. Orada bir eksiğimiz var mı? Orayı telafi edebilir miyiz? Bir hatanın üstesinden gelebilir miyiz?
Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani eski bir sevgili geri döndüğünde elimizin tersiyle itmek yerine acaba burada benim bir hatam var mıydı ve bunu telafi edebilir miyim diye düşünmek ve buna yönelik hareketlerde bulunmak faydalı olacak. Retrolar içe dönme ve bazı şeylerin üstünden geçme dönemidir. Temkinli olmak ya da iki kere kontrol etmek ya da bir hatayı telafi etmek o kadar da yanlış şeyler değil. Retrolarda buna inanılmaz müsait dönemler. O yüzden retro dönemlerinde karşınıza yeniden çıkan konular olursa "Aa hayır bununla uğraşmayacağım" demek yerine doğrudan biraz daha işin içerisine girip neyi nasıl yapabilirim diye düşünmenizde fayda olacak bu sene. Yine de çok önemli başlangıçlarınız için eleksiyon danışmanlığı almanızı tavsiye ederim. Eleksiyon danışmanlığı sizlere girişiminiz için en uygun gökyüzü anını bulma fırsatı verecektir. Ve bütün bunlar doğum haritanıza göre, yani size özel çıkarılacak zaman dilimleri. O yüzden eğer öyle bir başlangıcınız olursa da yine buralara dikkat edin ama en güzeli bir danışmanlık almanız olacaktır. Evet, 2025 yorumlarının sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. 2024 boyunca bana destek olduğunuz ve burada birlikte olma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla destek olmak isterseniz videoyu beğenerek, başkalarıyla paylaşarak ve en önemlisi kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Umarım 2025 hayallerinizdekinden çok daha güzel, çok daha büyüleyici ve sağlıklı, mutlu bir yıl olur sizler için. Sonraki videolarda ve 2025 boyunca görüşmek üzere. Herkese sevgiler.